İsmim Yuşa Sevil. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde cankurtaran olarak hizmet vermekteyim. İstanbul Florya Güneş Plajı'nda çalışıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından 2021 yılı cankurtaranlık hizmeti kapsamında da toplamda 618 adet cankurtaran, 49 adet jet ski, 4 adet zodyak bot, 2 adet drone, 245 adet de gözetleme kulesi mevcuttur. İstanbul genelinde 49 plajda herhangi bir tehlikeye karşı afiş ve tabelalar bulunmakta, yer almakta. Cankurtaranlar olarak vatandaşlarımızdan isteğimiz cankurtaran ikazlarını dikkate alıp cankurtaran bölgesi dışında denize girmemeleri. 2005 yılından itibaren İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu cankurtaranlık hizmeti kapsamında toplamda 60.408 adet vatandaşımıza müdahale edilmiştir. En çok zorlayan durumlar gelen vatandaşlardan, ailelerden çocukları tek başına bırakması. Bizler de çocuklara hani daha dikkatli oluyoruz ama çocuklar kesinlikle tek başına kalmamalı. Çünkü kısa bir süre içerisinde boğulma vakaları gerçekleştiği için bizim erken müdahale edebilmemiz için ailenin de hani göz önünde bulundurması gerekiyor herhangi bir vaka oluşmaması adına.
Plajda bir insan ola ki boğuldu, boğulma tehlikesi altında. O an ne yapması gerekir?
Şöyle söyleyeyim, herhangi bir panik yapmadan kendini suyun akışına bırakarak su yüzeyine çıktığı zaman da çevresinden yardım istemesi yeterli olacaktır. Kendisini suyun akışına bıraktığı zaman zaten herhangi bir panik yapmadan su üzerinde duracaktır. Kuleden gördüğümüz zamandan itibaren toplamda 3 dakika içerisinde vakaya ulaşıp vakayı dışarı çıkarıyoruz. Omurga tahtasını alıp vakaya ilk yardım müdahalesini yapıyoruz. O sırada da başka bir cankurtaran arkadaşımız sağlık ekiplerini arıyor. Bizler de sağlık ekipleri gelene kadar ilk yardım müdahalemizi yapıyoruz. Herhangi bir vakaya gittiğimiz zaman genel olarak can yeleklerini kullanıyoruz. Her kulede birer tane bulunuyor. Vakaya arkadan sarılıp can yeleğini patlatıp kıyıya çıkarttıktan sonra ilk yardım müdahalesi yapılıyor. Cankurtaranlar olarak zaten sürekli olarak dalga anonsları, ebeveyn anonsları gerçekleştiriyoruz. Herhangi bir küçük çocuğu tek başında kalmaması adına. Emniyet şeritlerini geçenler oluyor. Bunları önlemini alıyoruz herhangi bir vakayla karşılaşmamak için. Zaten jet ski ile de sürekli devriye atarak ki gerek karadan arkadaşlarımızla devriye atarak anons cihazlarıyla sürekli vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Her bölgede zaten görmüş olduğunuz gibi cankurtaran mevcut. Kulelerde mutlaka bir kişi kalıyor. Dalga olduğu zaman dalga anonsları yapılıyor. Şöyle söyleyeyim sizlere, yani başımızı kaşıyacak vaktimiz olmuyor. Çünkü hani yoğunluk ve çocukların fazlalığından dolayı sürekli denize bakmak durumunda, hani izleme halindeyiz. Zor bir mesleğimiz var.
Dikkat dikkat! Sayın ebeveynler, 13 yaş ve altı çocukları denizde ve plajda kesinlikle yalnız bırakmıyoruz. Dikkat dikkat! Emniyet şeritlerini geçmek tehlikeli ve kesinlikle yasaktır. Lütfen cankurtaran talimatlarına uyalım.
Artan sıcaklar ve normalleşme sürecinin etkileriyle İstanbullular kendilerini plajlara attı. Cankurtaranlar ise ortalama 30 derece sıcağın altında gerek ekipmanlar gerekse anonslarla insanların güvenliği ve sağlığı için çalışıyor.